Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ankara yolculuğumuz başlatıyoruz.
Merhaba.
Şimdi dönüyoruz. Bir hafta gerçekten çok çabuk geçti. Bugün de hava o kadar şahane ki içimiz gitti ama şimdi çıkış işlemlerimizi falan yaptık. Anneciğim bavulları koyduktan sonra son bir kez kayalım gidelim dedi ama çok eziyetli olurdu bizim için. Üstümüzü çıkar tekrardan giyin falan. O yüzden artık gidiyoruz. Yolculuğumuz başlasın.
Gidiyoruz ya. Ay.
<laughs> Bir haftadan sonrası sıkardı ama bak Lina şöyle düşün, Dorin'e kavuşacaksın.
Hı hı.
Özledin değil mi?
Ben çok özledim.
Vallahi ben de çok özledim.
<laughs> Hem de nasıl özledim. Gidince boynuna bir atlayacağım. Öpeceğim, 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 duracağım.
<laughs>
Ya burada bir sürü arkadaş edinmiştim. Onları da çok özleyeceğim.
Belki yine karşılaşırsın daha sonra Lina.
İnşallah.
Hareket etmeye başladık. Hoşça kal Uludağ. Karşının güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Vallahi çok özleyeceğim.
Ben de özleyeceğim ama Dorin'i, Dorin'i Uludağ'dan daha çok özledim.
<laughs> Gidince hasret giderirsin canım. <laughs> Dorin'in karnı iyice büyümüştür. Bebekleri büyüyordur, yavruları.
Evet, acaba kaç tane var?
Ben de çok merak ediyorum.
Belki bugün doğar.
Bugün doğmaz.
Nereden biliyorsun?
En az iki haftamız var. Ortalama üç haftamız var.
Ay hadi hadi inşallah.
<laughs> Bizim geliş yolculuğumuzda bu ağaçların üzeri hep karla kaplıydı, bembeyazdı. Ama o kadar güzel bir hafta geçti ki sadece bir gün kar yağdı tipi oldu. Sonra tamamen hep güneşliydi, hava çok güzeldi. Ağaçtaki tüm karlar eridi. Şansımıza iyi bir haftaya denk gelmişiz yalnız. Havalar çok güzeldi. Her gün çıkabildik kayak yapmaya.
Arkadaşlar burası Milli Park. Uludağ Milli Park. Bahar havası yaşanıyor şu an.
Herkes mangal yakmış ya.
Mangalla, pikniğe.
Resmen piknik yapıyorlar. Oh, termoslara çayları almışlar. Bütün yiyecekleri yanında mangalı da yakmışlar.
Poşetle kayanlar. <laughs> Poşetle kayıyorlar orada.
Ne kadar içim gitti şu an ya. Çok güzel.
Evet. Kızakla kayanlar.
Kızakla kayıyorlar. Tüm hazırlıklarını tamamlamışlar. Çok güzel görünüyor. İki dakika bir hava alalım diye indik. Şimdi tekrar yola devam arkadaşlar. Şimdi çay molasına geldik. Güzel bir yer bulduk. Tam böyle artık Uludağ'dan çıkmak üzereyiz arkadaşlar. Bir beş dakikalık yolumuz kaldı. Bursa'ya doğru gelmek üzereyiz. Şirince güzel bir park var burada. Gitmeyelim mi? İstemiyor musun gitmek?
Hayır istemiyorum.
Çok acayip bir yer ya burası. Ay çık çık bitmedi. Şu dikliğe bakar mısınız?
Havada kapıyor.
Rex, Rex, Rex.
<laughs> Ah tamam.
Boncuk tamam.
İsim bile koydu hemen Lina.
Rex.
Boncuk, Rex. <laughs> Yazık onlar nasıl acıkmışlar ya.
Tamam Boncuk. Al Rex. Boncuk dur. Tamam Boncuk al şunu.
Diğer kedinin ismi ne oldu Lina?
Boncuk.
Diğerinin ismi?
Al.
Diğeri nerede?
Rex.
Diğeri araya girdi, orada yiyor.
Rex. Dur.
Acıkmışlar ya çok.
Rex dur.
Taner bekliyor.
Al Rex.
Ha benim sucuğu yedi.
<laughs> Aferin, afiyet olsun.
<laughs>
Prenses neredesin?
Bana kalmadı.
Prenses mi oldu diğeri de?
<laughs> Keşke bilseydim ya, daha fazla söylerdim. Hadi koş al oradan.
Al boncuk.
Hadi koş.
Aman Rex. Aman ne
Bitti, kalmadı.
Bırakmayacak bizi.
Bitti, bana da bu kaldı.
<laughs> Köpeklere mi verdin? Olsun, bir tane daha söyle.
Fazladan bir tane daha söyleyeyim mi baba?
Çok acıkmışlar ya. Sanıyorum hayatımda bir ilki yaşıyorum arkadaşlar. Hayvanlardan cidden çok korkum olduğunu artık siz de öğrendiniz ama bizim Pamuk Dorin'den sonra ilk defa hayatımda bir köpekle aramda yarım metre var sadece ya. Şoktayım yani ve korkmuyorum şu an. Cidden korkmuyorum.
Bu da senin olsun mu Rex? Buyur.
Kediler altlarda iki tane ayağımın altından gelip gelip gidiyorlar ve bende hiçbir tepki yok. Kendimi kutluyorum. Bunun için like istiyorum.
Bak bunun aşısı varmış. Kulağında şey var.
Evet, kuduz aşısı olmuş.
Lina da orada köpek doyuruyor. <laughs> Al, ben kedileri besliyorum, Lina da köpekleri.
Sen yemiyor musun?
Lina'yı doyurduk, kedileri köpekleri de doyurduk. Artık yolculuğumuza devam edebiliriz bence.
Bence de devam edelim.
Bence de. İyidir tünelindeyiz şimdi. En sevdiğim şey de uzun yolda böyle tünelin içinden gitmek. Işıklandırması falan olan çok uzun tüneller var ya. Lina ne oynuyorsun?
Toplamacılık.
Topla ilerliyor. Bursa'nın merkezinden çıktık. Şimdi İnegöl'e doğru gidiyoruz.
İnegöl'den, Bursa'dan o kadar çok yazanlar oldu ki Instagram'dan da, YouTube'daki yorumlarımdan da size misafir gelin burada olun tanışalım diyenlerimiz çok oldu. Yolumuz çok uzak, Ankara'da olduğumuz için. İstanbul olsa şuradan iki saat sonra oradayız ama Ankara ve Bursa arası çok uzak olduğu için maalesef arkadaşlar uğrama şansımız gerçekten hiç yok. Çünkü biz gidene kadar akşam olacak. Yolumuz uzun.
Arkadaşlar bir dinlenme tesisi bulduk yol üstü.
Evet, nihayet bulduk. Ben çok acıkmıştım. Kamyoncular dinlenme tesisiymiş.
Evet, yemekleri güzel olur.
Uzun yolda biliyorsunuz kamyoncuların yemek yediği yerde yiyin derler. Çünkü kamyoncular her zaman her yerde yedikleri için en güzel yemekler nerede olur bilirler. Tabii bunda onu yazdıkları için en iyi yemek yeri diye bir şey yok. Kamyoncular bilir onu. Ama öyle yazıyor. Yine de ismi cezbetti beni.
Canlı pilav.
Lina'nınkiler geldi, biz bekliyoruz. Lina'nın en sevdiği yemeklerden biridir bu. Mantı çok sever, bir de böyle patlıcan oturtturma çok seviyor. Pilavı zaten favorisi.
Bacaklarım dondu yani.
Biraz yağlı olmuş şimdi.
Biraz mı? Bence bu fırında değil, yağda pişmişe benziyor. <laughs> Direkt yağda pişmiş yani bu. Neyse, afiyet olsun diyelim.
Beğendin mi? Ya gördün mü?
Önyargılı olmamak gerekiyormuş. Demek ki tadı harika.
<laughs> Değil mi? <laughs>
<laughs>
Şoför hanım, ne kadarlık yolumuz kaldı?
İki buçuk saat kaldı. Kamyoncuların arkasında yazan yazıları okuya okuya gidiyorum.
Ne yazıyor?
<laughs> İki tanesi çok güzel. Aklımda kalanlar onlar. Bir tanesi şey yazmış. Hasta la vista bebeğim. <laughs>
He, diğeri?
Hasta la vista bebeğim. Ne demek acaba? Ne anlamla yazdı acaba?
Güle güle demek herhalde.
Hadi oradan bebeğim gibi bir şey bence.
Diğeri de şu. Bak ama o gerçekten hoşuma gitti. Gerçekten çok haklı. Ayıpladığınız her şeyin başrolündesiniz diyor. Ben ona yüz puan veriyorum. Hasta la vista bebeğime de yüz veriyorum ya. O da güzeldi yani. <laughs> Gerçekten ne anlamla yazdı acaba, onu merak ettim. Dur bakalım şunda ne yazıyor? Biraz yaklaşalım. Şunda ne yazıyor? Biraz yaklaşayım. Fırın yazıyor ya. Bir şey yazmamış o. Dur üstünde yazıyor. Yazmaz mı ya? Kamyoncunun arkasında yazı olmaz mı? Canlı hayvan nakil aracıymış ya. Onu geçelim. Bak onun önünde var bir tane. Onun önündekini yakalayalım.
Onda bir şey yazmıyor.
Altına üstüne iyice bak, yok mu?
Boyama challenge izliyor. Ankara'ya geldik.
Evet, akşamı ettik arkadaşlar. Ankara'nın içine geldik. Şimdi şehir merkezindeyiz. Evimize de yaklaşık bir on beş dakika falan kaldı. Kamyonun arkasında Hasta la vista bebeğim yazıyordu ya. <laughs> O Hasta la Vista'yı merak ettik. Acaba bir anlamı var mı diye baktık internetten. İspanyolca bir kelimeymiş ve kendine iyi bak bebeğim yazmış adam oraya. Öyle bir şey değilmiş yani, güzel bir şeymiş. Hoşça kal işte, kendine iyi bak, güle güle bebeğim gibi bir şeylermiş. Yol boyunca kamyoncuların arkasında yazan yazıları okudum. Ama hiçbiri Hasta la vista bebeğim kadar <laughs> dikkatimi çekmedi.
<laughs> Lina'cığım, Dorin'e az kaldı.
Yollar bitmiyor. Dorin'i istiyorum.
Tamam, sabret kızım, çok az kaldı.
Geldik.
Evet, geldik babacığım.
<laughs> Dorin için çıldırıyor Lina.
Ben indiririm buradan. Ben çıkıyorum dokuzuncu kata.
İyi hadi baba valizleri alsın gelsin, biz çıkalım Lina.
Ya arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ama bir taraftan da tatil bitti diye üzülüyorum. İyi ki gelmişiz çünkü en çok Dorin'i özledim.
<laughs> Hadi gel.
Kaç sıra?
Koş koş koş.
Tamam dokuz.
Evet, kavuştuk Dorin'imize. Doriş, ne yaptın sen bizsiz? Lina çok duygulandı arkadaşlar Dorin'i görünce. Sevinç gözyaşları döktük ama oraları çekmedim ben artık. Ama kavuştuk. Dorin de özlemiş ama.
Nasıl Dorin, büyümüş mü karnı? Bir bırak bakalım.
Bir bırak da görelim, karnı büyümüş mü?
Anneciğim. Heh, geç anneciğim.
Bakayım be.
Oo, şişmiş.
Oo, kocaman olmuş karnı.
Doriş kızım.
Annem.
Ne yapıyorsun? Bak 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 nasıl seviyor.
Ay canım özlemiş ya.
Ay ay ay, beni sevsinler diye yatıyor.
Özlemiş özlemiş minnok. Doriş'i gördük. Gel bir de balıkları görelim. Aa, balıklar umurunda bile değil Lina'nın.
Hayır ben Dorin'i.
Ne yapıyorsunuz? Biz Dorin'e o kadar bağlanmışız ki vallahi balıkları unutmuşum ben. Kapışamıyorlar. <laughs>
Bana gözüme bakıyor beni sevsin diye. Bırakmıyor ki ki.
Taner'le Lina kapışamıyor şimdi. Bugün Lina onu sana verir mi hiç? Yolculuk vlogumuzun da sonuna geldik. Kavuştuk evimize de Dorin'imize de. Videomuz için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.